Duamız için dedemizi alacağım buraya. Evet, ahilik duası için Cemevi Dedesi Başkanımız Mustafa Düzgün dedemi alkışlarla buraya alıyoruz.
Evet canlar, ahilik dediğimiz zaman Anadolu'ya ilk İslamiyet'in gelişiyle birlikte üç büyük zatın emeği vardır. Bir tanesi Pirimiz Üstad Hünkâr Hacı Bektaş Veli, bir tanesi Hazreti Mevlana, bir tanesi de Ahi Evren Hazretleri'dir. Bugün Ahi Evren Hazretleri niyetiyle bu programı düzenleyen, bizlere sunan Kartal Belediye Başkanı adına Operatör Doktor Altınok Öz ve Kartal Cemevi Vakfı Başkanı Sayın İsmail Saçlı'ya teşekkür ediyorum huzurlarınızda. Ahilik deyince sevgi, hoşgörü ve duadır. Ben de Ahi Evren'in şöyle güzel bir duası var, onu sizinle paylaşayım diyorum. Esirgiyen, bağışlayan Allah'ın adıyla. Ey Allah'ım, bizi haramlardan uzak eyle. Başkalarına el açtırma. Senin emirlerine karşı gelmekten de muhafaza eyle. Bizlere doğru yolu göster. Dünya ve ahirette güzel sana, güzel sona ulaştır bizleri ya Rabbi. Dinin konusunda bizleri şüpheye ve ayrılığa düşürme. Riyadan ve başkaları duysun diye dindarlık etmekten de koru. Ey kalpleri evirip çeviren Allah'ım, bizi doğru yola ilettikten sonra kalplerimizi eğriltme. Bize katarından rahmet bağışla. Şüphesiz sen çok bağışlayansın, sen Rahmansın ve sen Rahimsin. Ya Rabbi, cümlemizi darlıktan, bereketsizlikten, aldanmaktan ve aldatmaktan, hak yemekten, kul hakkına tecavüz etmekten muhafaza eyle. Bizleri açlık, yokluk, kıtlık, kuraklık, arazi ve semavi musibetlerden koru. Kanaat etmeyi, gönlü zengin, gözü tok olabilmeyi, hayırdan yarışmayı, veren el olmayı nasip eyle bizlere. Rızkımızı gökte ise yere indir, yer altında ise yeryüzüne çıkar, uzakta ise yakınlaştır, zorsa kolaylaştır. Rızkımızı temiz ve helal eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, esnafımızı alırken satanı gözeten, satarken alanı gözeten, eksik ölçüp yanlış tartmayan, doğru ve güvenilir kimselerden eyle. İsraftan, cimrilikten, azgınlıktan, korkaklıktan, acizlikten ve tembellikten, ahlaksızlıktan, hadi aşap, hadi aşmaktan sana sığınırız. Ya Rabbi, bizleri nefsine uyarak kötülük işleyenlerden eyleme.
Ya Rabbim, ey kainata yön veren ve yüce Rabbimiz, milletimizi ve vatanımızı her türlü afet ve musibetten koru. Devletimize ve milletimize birlik, dirlik ve düzen bağışeyle. Hastalara şifa, dertlere derva, borçlara da eda nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, Pir-i Piran, Pirimiz Ahi Evren Hazretlerinin ruhu için, Selman-ı Pak Hazretlerinin ruhu için, İdris, Nebi, Davud, Nebi ve cümle gelmiş geçmiş pirlerin ve üstadların ervahı için, bakide kalan üstadların selameti için, işlerin güçlerin asan olması için, gariplerin ve mazlumların ervahı için, Cumhur-i Müslüm'ün sıhhat ve selameti için ve Allah rızası için, cümlenizin geçmişlerin ruhları için, Allah rızası için rızan el Fatiha. Allah birliğinizi beraberinizi daim eylesin. Sağ olun, var olun.
Aklıma geldi, evet, neden olmasın. Şimdi o bir dervişle sizin karşınıza geldim. Ee, ve burada çok değerli konuklarımız var. Üçüncüsü yapılan bu e, Ahilik Haftası etkinliğimize Sayın Kaymakamım hoş geldiniz. Ee, Sayın Belediye Başkanım adına benim de hem üç tane yardımcımız gelmiş.
Üç tane, üç tane yardımcım.
Ne kadar güzel. Bu isimleri de ben buradan alayım. Ee, evet. Gül Cemal Fidan, Kartal Belediye Başkanı Yardımcısı. Hoş geldiniz. Belediye Meclisi Başkan Vekili Alekber Şahin. Hoş geldiniz. Ee, Belediye Başkan Yardımcısı Hüsnü Yeşilyurt aramızda. Hoş geldiniz. Ben Fethi abimi görüyorum. Ama buraya unutulmuş mu? Evet, Fethi Güler abim ki benim için çok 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 özel. Çünkü onun bir de sanat yanı var, yazar kendisi. Ee, bir de biz Çukurova'da büyüdük. Çukurova'nın sarı sıcağıyla tabii buralara geldik. Buraya geldiğimiz zaman e, burada tanıştık, bu sene tanıştık. E, hoş geldiniz Sayın e, yazarım diyorum. Sonra e, Belediye Başkan Yardımcımız Fethi Güler. Evet. Sonra e, çok özel bir abim, çok uzun süreden beri tanırım. Ee, onun o enerjisi bize de bir ışık, bir umut. Gerçekten Hacı Bektaş'ta tanıştık, Nevşehir Hacı Bektaş'ta. Sonra burada tabii yollarımız kesişti. Ee, değerli başkanımız, Kartal Cem Vakfı Başkanımız İsmail Saçlı abim burada. Hoş geldin diyorum.
Dedelerimi görüyorum. Dedelerime hoş geldin diyorum. Bu arada gerek siyasi partiler, gerek demokratik kitle örgütleri, gerek e, e, vakıflar, gazete, basın var burada. Basını görüyorum. E, canım benim uzun süredir Abdullah abi, ben eğer yanılmıyorsam isim biraz bende karışabilir. Yenice'den son on yıl önce karşılaştık. Rahmetli e, Kıvırcık Ali'nin programında beraberdik, yine sunucuydum. Size orada karşılaşmıştık, tanışmıştınız, o, tanışmıştık. Hoş geldiniz diyorum. Bunun yanında diğer gazeteci kardeşlerime de söylüyorum. Sevgili muhtarlarımıza hoş geldin diyorum. Ve e, aynı zamanda da demokratik kitle örgütlerinin çalışkan e, canlarına hoş geldin diyorum. Ve siz canlara hoş geldin diyorum.